bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde kedi yolu çalışmaları tamamlandı. İki bölümden oluşan ve işçilerin çalışma platformu olarak kullanacağı kedi yolunun tamamlanmasıyla birlikte bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün silüeti iyice belirmiş oldu. Asya ve Avrupa yakasını birbirine bağlayacak olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Ana halatların çekilmesiyle birlikte işçilerin üzerinde çalışacağı kedi yolu dört ay gibi kısa bir sürede tamamlandı. Çalışmalar hızlanıyor. Kedi yolunun tamamlanmasının ardından bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün ana halatları ile askı halatlarının montajı yapılacak. Daha sonra mega büyük tabliye blokları yüzer ve kaldırma vinç yardımlarıyla askı halatlarına bağlanarak yerleştirme işlemi gerçekleştirilecek. on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'ni simgeleyecek. Kulelerin en ucunda ise Çanakkale Savaşları'nın unutulmaz kahramanı Seyit Onbaşı'nın sırtlayarak namluya sürdüğü top mermisi tasviri yer alacak. Ayak yüksekliği üç yüz on sekiz metre. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından on sekiz Mart iki bin on yedide temeli atılan ve Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Şekerkaya ile Gelibolu'nun Sütlüce mevkii arasında yapımı süren bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün ayakları on altı Mayıs Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video konferansa katıldığı törenle tamamlanmıştı. otuz iki bloktan oluşan köprünün ayak yüksekliği üç yüz on sekiz metreye ulaşmıştı. Dünyanın en büyük orta açıklıklı asma köprüsü. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılını temsil eden açıklığının iki bin yirmi üç metre olması planlanıyor. Bu açıklık, dünyanın en yüksek kuleler arası açıklığa sahip olmasının asma köprüsü olma özelliğini taşıyor. Ulaşım süresi altı dakikaya inecek. Köprü hizmete açıldıktan sonra iki yaka arasındaki ulaşım mesafesi altı dakikaya inecek. Köprünün bölgeye de ciddi faydalar sağlayacağı ve özellikle Lapseki'ye yatırımcı talebinin artacağı öngörülüyor. Tabliyeler kırk iki parçadan oluşacak. kırk sekiz metre uzunluğunda ve kırk beş metre genişliğinde bulunan tabliyeler toplam kırk iki parçadan oluşacak. Köprü şantiyesinde devam eden çalışmalarla birlikte tabliyeler itme, sürme yöntemiyle yerleştirilecek. on sekiz Mart iki bin yirmi ikide hizmete açılacak. Bir asma köprü, iki yaklaşım viyadüğü, dört betonarme viyadük, altı alt geçit köprüsü, otuz sekiz üst geçit köprüsü, beş, beş köprü, kırk üç alt geçit, yüz on beş çeşitli ebatlarda menfez, on iki kavşak, dört otoyol hizmet tesisi, iki bakım işletme merkezi, altı ücret toplama istasyonu iş-, inşa edilecek. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Boğaz Köprüsü on sekiz Mart iki bin yirmi ikide tamamlanarak hizmete açılacak.